Spider-Man Across the Spider-Verse sonunda vizyona girdi ve tek kelimeyle muhteşem bir film izledik. Baştan uyarısını geçeyim, bu spoilerlı bir inceleme olacak. O yüzden filmi izlemediyseniz şimdiden videoyu terk etseniz iyi olur. Şimdi gelin videoya geçelim. Ana hikayeyi film boyunca sırtlayan iki karakterden biri olan Gwen Stacy ile başlayalım. Film bize Gwen Stacy ile bir başlangıç yapıyor ve filmin başında Gwen'in ilk filmin ardından kendi evrenine dönünce nasıl hayata devam etmeye çalıştığını izliyoruz. Ve bunun Gwen açısından ne kadar zor olduğunu bize gösteriyorlar. Çünkü en yakın arkadaşı Peter Parker'ı kaybettikten sonra o evrende başka bir arkadaşı olmadığını ve tek arkadaşının artık Miles Morales olduğunu ve bir daha onu göremeyeceğini söyleyerek e, filme başlıyor. Bütün bu olaylar silsilesinde Gwen farklı bir boyuttan gelen Vulture'la kapışıyor ve tam o esnada sahneye Miguel O'Hara ile Jessica Drew karakterleri giriş yapıyor. Bu ikisi farklı boyutlardaki bozuklukları engellemeye çalışıyorlar. En azından Miguel kendisine böyle bir görev adamış ve farklı boyutlardaki Spider-Man'lerden de yardım alıyor bunu yaparken. Filmin yaptığı en iyi şeylerden biri de renk geçişleri. Her karakterin kendine özgü bir evreni var ve kendi evrenlerinde kendi dünyaları o karakterlerin kişilikleri ve duygu geçişlerine göre renklendiriliyor. Neyse, Gwen'le devam edecek olursak Jessica Miguel'le Gwen'in de ekibe katılması konusunda bir teklifte bulunuyor fakat Miguel bu teklifi reddediyor. Bunun sebebi ise Miguel'in ileride Gwen ve Miles'la olan kişisel problemlerinin bu ekibe de yansıyacağını bilmesi ve onun ikisi, o ikisinin gruba katılmasını istememesi. Fakat Gwen'in dayatması üzerine gruba katılıyor ve Gwen bir süre sonra Miles'ın evrenine geçiş yapıyor ve orada Miles'la takılmaya başlıyorlar. Fakat asıl amacı orada Miles'ı görmek değil, evren yani boyutlar arası geçen ve boyut bozukluklarına sebep olan Spot'u aramak ve Spot'u yakalamak. Gwen her ne kadar Miles'ın bu işe karışmasını istemese de Miles Gwen'i takip edince onun ne haltlar çevirdiğini öğreniyor ve onun peşinden gidiyor. Böylelikle Spider-Verse ekibine o da katılmış oluyor. Ancak başlarına ne kadar büyük bir bela aldıklarının ikisi de o sırada farkında değiller. Bütün bunlar olurken karakterlerimizin kişisel problemleri de çok iyi işlenmişti. Kızının gerçek kimliğini öğrenen baba ve Gwen'in babasıyla yaşadığı sıkıntılar, babanın kızına karşı olan güvensizliği, Miles'ın ailesiyle olan sıkıntıları ve Miles'ın hiçbir yere yetişememesi, yani bütün o güçlere sahip olmasına rağmen yine de hiçbir şeye yetişememesi ve ailesinin hayal kırıklığına uğraması, tüm bunlar gerçekten çok iyi işlenmişti. Videonun başında da dediğim gibi Miguel O'Hara'nın amacı farklı boyutlardaki boyutsal bozukluğu engellemek ve kendisinin dediğine göre Miles'ın evreni zaten bozuk bir evren. Bunun nedeni ise Miles'ı ısıran örümceğin ilk filmde e, Miles'ı ısıran örümceğin aslında Miles'ı ısırmamış olması gerektiği, onun farklı bir evrenden olduğunu söylemesi ve kırk iki numaralı evrene ait olduğunu söylemesi ve bunun üzerine e, kırk iki numaralı evrendeki Peter Parker ısırması gerektiğini söyledi. Yani Miles aslında bir anomali dedi. Yani normal şartlar altında Miles'ın evreninde Miles'ın Spider-Man olmaması gerektiği ve o evrendeki Spider-Man'in ölmemesi gerektiğini söyledi. Açıkçası bu ilk filmden biraz, yani ilk filmi izlerken biraz, e, aslında anlaşılabilir bir şeydi. Neden anlaşılabilir bir şeydi? Çünkü ilk filmi izlerken belki fark etmişsinizdir ki Miles'ı ısıran örümceğin boy-, e, o boyuttayken bozukluğa uğradığını, e, görmüştük. Yani izlemiştik. Yani bu da demek oluyor ki aslında o da farklı bir evrenden geliyordu. Yani bu da, bunu bize ilk filmde göstermişlerdi. Peki madem Miles'ın evrenindeki zaman akışı bozulduysa neden onun evreninde herhangi bir felaket meydana gelmedi diyeceksiniz. Güzel bir soru. Şu şekilde cevaplayabilirim. Miles'ın evreninde, e, farklı boyuttan herhangi biri yok. Sadece, e, ana hikayenin akışı değiştirildi, o kadar. Onun dışında evrende bulunan herkes aslında olması gerektiği kişi. Sadece hikayenin akışı değişti. O yüzden Miles'ın evreninde herhangi bir felaket meydana gelmiyor. Yani, e, Miguel'in de dediği gibi. Çünkü onun söylediğine göre kendisi ailesinin yaşadığı farklı bir boyutta hayat sürmeye çalışırken o evreni bir kıyamete sürüklemişti. Her Spider-Man onu Spider-Man yapan trajediyi yaşamak zorunda. Her Peter Parker Ben amcasını kaybetmek zorunda. Bu sahnelerde çok güzel cameo sahneleri gördük. Andrew Garfield ve Tobey Maguire'ın Peter Parker'larının Ben amcasını kaybettiği sahneleri izledik. Ve bir de Andrew Garfield'ın Spider-Man'in Yüzbaşı Stacy'yi kaybettiği sahneyi bize gösterdiler. Bunlar çok güzel ve çok özel sahnelerdi açıkçası. Fakat ilk teori yığını videosunda bahsettiğim ya işte, e, animasyon evreninde live action karakterleri animasyon olarak görürüz diyordum. Fakat hiç öyle olmadı. Tam zıttı çıktı. Hani biraz tuhaftı. Dediğim gibi biraz Space Jam havası veriyordu. Fakat yani çok güzel durmuyordu ya. Harbiden hoş durmuyordu açıkçası. Ben o karakterlerin de animasyon olarak gözükmesini isterdim. M C U evrenindeki, e, Prowler karakterini bu film içerisinde gördük. Yani Miles'ın amcasını gördük. Prowler kostümüyle birlikte. Bu da Spider-Man dört filmi için aslında birer işaretti. E, onun dışında Spectacular Spider-Man'i, e, film içerisinde gördük. Yani çok uzun sahneleri yoktu ama bence güzel ve önemli sahneleri vardı bu tarz, e, cameo sahneleri olan karakterlerin. Bütün Spider-Man'ler kaderlerini kabul etmiş durumda. Miguel ise Miles'tan iki gün sonra ölecek olan babasının göz göre göre ölmesine izin vermesini istiyor. Fakat Miles da bunu yapmayacak tabii ki de. Aslında film burada ikiye ayrılıyor. Yani bir Miguel'in bakış açısı, bir de Miles'ın bakış açısı var. İki farklı bakış açısı ve bana soracak olursanız ikisi de yüzde elli oranda haklı. Yani şunu şöyle izah edeyim. Miles hiçbir şekilde babasının ölmesine izin vermeyecektir. Yani bu zaten belli bir şey. Ki bildiğiniz üzere Miles Morales'in çizgi romanlardaki hikayesinde babasının ölümü üzerine sorumluluk duygusu daha bir E, Spider-Man'in ölümünün ardından daha bir yükleniyordu. Fakat bu adamlar zaten ilk filmde amcasının ölümünü bize gösterdiler. Yani Prowler olan amcasının ölümünü gösterdiler. Yani bir daha e, Morales ailesinden birisinin ben öleceğini düşünmüyorum. Yani kurtaracaktır. Fakat zaten hani Miles'ın evreninde bir felaket meydana gelmeyecektir. Hani Miguel'in söylediği işte bu Hintli Spider-Man'in evreni yok olacak falan demesi yani bence şundan kaynaklı. Evet hani bilmiyor, nasıl diyeyim, e, hiçbir müdahale olmasaydı e, sevgilisinin babası ölecekti. Fakat e, yok olmasını şuna bağlayabiliriz bence. Adamın kurtarılma sebebi. Yani şu şekilde. Eğer onu kurtaran kişi o evrenin Spider-Man'i olsaydı bence herhangi bir bozukluk meydana gelmeyecekti. Fakat kurtaran kişi farklı boyutlardan gelen Spider-Man'lerden biri olduğu için evrende bozukluk yaratacaktır. Yani ben sebebini buna bağlıyorum açıkçası. Çünkü tekrardan bir karakteri öldüreceklerini pek zannetmiyorum ve Miles'ın babasının ölümünü engelleyeceğini düşünüyorum açıkçası. E bir de zaten filmin sonunda takımlar ikiye ayrıldı. Hem Miles ve Gwen'in takımı hem de Miguel'in takımı var. Spider-Verse temalı örümcek savaşı gibi bir şey izleyeceğiz. Ee, o yüzden ikinci partı ben şahsen çok heyecanla bekliyorum. Yani bir de şöyle düşünmek lazım. Siz olsanız ne yapardınız? Açıkçası ben olsam göz göre göre kendi ailemden birisinin ölmesine izin vermezdim. Evet, sorumluluklarım var. Fakat e, onu kurtarma imkanım varken kurtarmayı seçerdim. Peki siz ne yapardınız? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Jessica Drew karakterini gördük fakat bu filmde kendisi zenci ve hamile bir Spider-Woman'dı. Açıkçası neden böyle bir şey yapmışlar hiçbir fikrim yok. Pek de hoş olmamış. Yine ee, ya şimdi bunu <laughs> dedim diye ırkçı falan ilan edileceğim ama tarafsız bir e, siyahi duyarı kasıldığını düşünüyorum. Siyahi karakter getirmelerine kesinlikle okeyim fakat karakterin or- orijinalini bozmalarına hiç okey değilim. Spider-Punk karakterini gördük. E, o bayağı iyi işlenmişti. Ya işlenmişti derken bayağı iyi aktarılmıştı yani. Zaten sanat tarzı filmin bence çok çok iyi. Ee, bu tarz cameo karakterlerin ben harcandığını düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü yeterli oranda kullanıldıkları, kullanıldıklarını düşünüyorum. Böyle bir filmde zaten ne kadar onlara sahne yazabilirsin ki? Ana tema var ve bu ana tema üzerinden ilerleyen iki ana karakter var. E, önceki filmden de belli başlı temeller atılmıştı. O yüzden cameo olarak gözüken e, diğer Spider-Man karakterlerinin yeterli oranda kullanıldıklarını düşünüyorum. Çünkü Andrew'a mı, Tobey'e mi, Spectacular'a mı yoksa diğer başka ne çeşit örümcek insan varsa hangi birine sahne yazacaksın? E yazsan yazsan en fazla beş dakika, dört beş dakika bir şey yazabilirsin. E buna da gerek yok. Bence iyi şekilde kullanılmıştı hepsi. E, bakalım ikinci partta ne olacak? Yani bu videoda zaten şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.